Elips TV ekranlarından herkese merhaba. Test sürüşü programıyla karşınızdayız. Ben Ömer Taşkaldıran. Bugün Fiat markasının Egea Cross modelleri hakkında konuşacağız. Bana yine değerli yorumlarıyla otomotiv editörümüz Osman Melih Gözcü eşlik edecek. Hoş geldiniz Osman Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Dilerseniz direkt sorularıma geçeyim.
Tabii.
Egea Cross'un 1.3 dizel, 1.0 Fire'li ve 1.6 motor seçenekleri performans açısından yeterli mi?
Şimdi burada tabii ki güç değerleri birbirinden bağımsız olarak şekilleniyor. Bunun arasında bir de piyasada 1.4 motoru var. 1.4 motoru mesela direkt atmosferik bir motor olarak kullanılıyor. Bunda biraz güç değeri düşük. Bir motorda direkt enjeksiyonlu bir sistem var. Burada biraz daha güç var ama şehir içi için bu biraz daha makul. Eğer şehirler arası kullanıyorsanız bunu çok tavsiye edemem çünkü biraz daha güç gerekiyor. 1.3 Multijet'i benzinli değil de biz dizel alalım. Yıllık da 15.000 kilometrenin üzerinde yapıyoruz. Çok sık gidip gelenler için de tercih edilebilir. 1.6 Multijet'i ise aslında benim en çok sevdiğim ve en güçlü, güzel, birçok Fiat haricinde de işte Alfa'da kullanıldı. Opel'de bazı modellerde kullanılan bir motordur. Bu biraz daha güçlü. Mesela 120 beygir olanı var, 130 beygir olanı var. Bu biraz daha makul bir seçenek aslında. Şimdi burada kişi biraz ne istediğine bakması lazım. Çünkü burada biraz fiyat dengesi de birbirinden farklı oluyor. Benzinli arabalar genelde daha ucuz oluyor. Dizel arabalar biraz daha 1.3 ve 1.6 arasında 1.6'lar biraz daha pahalı oluyor. Hatta 1.6 da biraz daha altyapı da şey anlamda farklı. Mesela arkalar Dix değil, arkalar pardon kampana değil Dix olarak geliyor. Performans isteğimiz varsa 1.6 Multijet tercih edebiliriz. Dizel alanı biraz daha düşük hacim olsun diyorsanız 1.3 olabilir. Benzinli grubundan istiyorsak da 1.0 Fire motor tercih edilebilir aslında.
Manuel ve otomatik şanzıman versiyonları arasında belirgin bir performans farkı var mı?
Şimdi burada Egea'da da yine DCT şanzıman kullanılıyor ama 1.6 atmosferik motoru var. Onun haricinde genelde burada çift kavramalı debriyaj sistemli kullanılan bir şanzıman var. Yani bu sistem biraz daha manuel şanzımana göre daha hızlı vites attığı için evet biraz daha performans farkı var. Ama manuel şanzımanla otomatik vites arasında biraz daha parça sayısı fazlalığı olduğu için de hem kilogram anlamında biraz yük var hem de biraz daha tekerleklere giderken ilave bir parça daha olduğu için biraz daha güç kaybı var. Ama tabii ki burada otomatik vitesin bir avantajı var. Burada çift kavramalı debriyaj sisteminin olmasında büyük bir avantajı var.
Yüksek hızlarda yol tutuşu ve rüzgar sesi yalıtımı seviyesi nasıl?
Şimdi Egea için söyleyecek olursak genelde filo kullanımı için yapılan bir arabadır. Yani bundan dolayı da filo arabalarda genelde yüksek hızlarda ya da bu rüzgar salınımı ya da viraj kabiliyetleri biraz daha düşük oluyor. Filo arabaların genel şeyi şudur. Bakımı ucuz olsun, satın alırken maliyeti düşük olsun gibi belli unsurlar taşır. Egea Cross'ta da yine Egea tabanlı bir şasi olduğu için biraz daha yerden yükseltilmiş bir crossover olduğu için de biraz Egea'ya benzer bir karakteri var. Ama süspansiyonları serte dönük bir yapısı olduğu için biraz daha Egea'ya göre Egea Cross daha iyi yol tutuyordur. Daha iyi yüksek hız performansı vardır diyebiliriz.
Peki SUV görünümüne rağmen sürüş hissi hala sedan karakterinde mi?
Şimdi yerden yükselttiğimiz bir arabada altından biraz daha fazla hava gireceği için bunu işte biraz daha süspansiyon ayarıyla, altyapı ayarıyla değiştirmemiz gerekiyor. Bunu değiştirirken de çok daha fazla kaliteli bir süspansiyon kullanırsak bu sefer maliyet artacak. Yani Fiat grubunun arabaları genelde maliyet anlamında daha uygun bir maliyette olmasını istedikleri için daha çok ulaşılabilir bir kullanımda olduğu için de çok yükseltecek bir maliyetli araba yapmak istemiyorlar. Bundan dolayı yine aynı tabanlı arabayı biraz daha süspansiyon yapısını değiştirerek, biraz daha karakterini değiştirerek yine crossover olarak sundular. Tabii ki kullandım ben bunu. İkisi arasında ciddi anlamda da biraz karakter farkı var. Egea Cross daha sert, biraz daha sürüş dinamikleri farklı. Bunun yanında şöyle bir parantez daha açmak istiyorum. Fiat grubunun bünyesinde olan Alfa Romeo markası da yine hakeza benzer arabalar yapıyor. Daha üst kalite bir araba isterseniz de yine Alfa'nın arabalarına yönelilebilir. Çünkü aynı segmentte Alfa'nın da arabaları var. Bu sefer Fiat Egea ya da Egea Cross daha üst kaliteye girerse Alfa da bu sefer satılmayacağı için marka bu ikisini belli bir dengede tutmaya çalışıyor.
Egea Cross'un yerden yüksek yapısı yakıt tüketimi ve sürüş dengesini etkiliyor mu?
Şimdi otomobilde şöyle bir şey var. Otomobil demek eşittir fizik kanunları demek. Yani bir kütleyi ne kadar yerde sürüklerseniz, yani ağırlık merkezini aşağı alırsanız hem o kadar iyi yol tutuşu olur hem de o kadar iyi yakıt tüketimine etkisi olur. Şimdi yükselttiğimiz bir arabada ister istemez aşağıdan hava giriyor. Rüzgar sürtünme katsayısı artıyor. Ağırlık merkezi yukarıya çıkıyor derken bu tabii ki yakıt tüketimine, sürüş dinamiklerine etkisi olacaktır.
Cross donanım paketleri arasında farklar gerçekten hissediliyor mu yoksa sadece görselden mi ibaret?
Yani farklar gerçekten hissediliyor. Yani bu Daha önce Volkswagen grubu için de söylemiştim. Arabaların baz versiyonuyla dolu versiyonu arasında yani görsel anlamda da bayağı farklılık var. Boşu gerçekten böyle boş gözüküyor. Hani özellik anlamında, şey anlamında dolusu da gerçekten güzel gözüküyor. Mesela şöyle ifade edecek olsak direksiyona baktığınızda multimedya ekranı değişiyor, klima panelleri değişiyor, direksiyon üzerindeki tuş takımları değişiyor vesaire. Bazı arabalarda hatta direksiyon tiplerine kadar değişen durumlar oluyor.
Egea Cross'un ikinci el piyasası nasıl? Değer kaybı düşük mü?
Şimdi Egea'nın Cross'un şöyle bir durum var. Fiat Egea'dan tanıdık geldiği için insanlara yine baya baya tercih edildi. Fiyatı da hatta şöyle söyleyeyim, crossover arabalarına göre yine uygun bütçeli diyebiliriz. Bundan dolayı da ikinci elde hem markanın algısı hem de güven intibası olduğu için de bayağı tercih ediliyor, alınıyor, satılıyor. İkinci elde de bayağı bir değerli şu anda.
Fiyatına değindik biraz ama Egea Cross'un fiyat performans açısından Dacia Sandero Stepway ve Hyundai Bayon gibi rakiplerine göre nasıl bir çizgide?
Şimdi Hyundai Bayon'da şöyle bir şey var. Yani motor seçeneği şu anda 1.0 motor geliyor. Bundan dolayı biraz daha tercihen farklı bir motor tercih edemiyorsunuz. Egea tarafında burada hem 1.3 dizel hem 1.6 dizel hem 1.0 Fire motor hem de bu arada çok ufak da olsa bir 1.5 hibrit versiyonu da geldi. Bu çok bilinmiyor ama bir kısım geldi. Buna göre yani hem Bayon'a göre daha avantajlı, yani motor seçeneği anlamında, hem de diğer markaya göre de biraz daha seçenekleri fazla olduğu için biraz daha avantajlı. Malzeme kalitesi de şöyle, Bayon'a göre biraz daha iyi diyebiliriz. Yani segmentini ve sınıfının ihtiyaçlarını karşılıyor.
Egea Cross kullanıcılarının sık dile getirdiği kronik problemler nelerdir?
Yani Egea Cross kullanıcıların sık dile getirdiği problemler şöyle: aslında biraz SUV'ların karakterinde, yani crossover'ların karakterinde biraz sert süspansiyon yapısı olması, işte bazen arabaların ufak tefek kronik olmasa da çıkardığı işte bu DCT şanzımanlardaki debriyaj şeyleri, o da tabii biraz da bakımlarından kaynaklı. İkinci elde alan bir kişi bir önceki sahibinden arabayı eğer tam ne yapılıp yapılmadığını bilmediyse biraz bakımlar anlamında sıkıntı çekebilir ama onun haricinde ciddi sıkıntısı kronikleri olan bir araba değildir yani.
LPG uyumlu motor seçeneklerinde kullanıcılar uzun vadede bir sorun yaşıyor mu?
Şimdi burada Egea Cross'un ya da Fiat Egea'nın LPG ile uyan motoru 1.4 Fire motoru var. Bir de 1.6 e-Torque motoru var.
Bu ikisi de LPG güzel uyuyor. Yani sistem anlamında direkt enjeksiyonu olmadığı için mantıklı. Ama 1.4 kullanıcıların da genelde şu sıkıntıyı duydum ben. Belli bir kilometreden sonra biraz yağ eksiltme konusunda biraz yağ yaktığı söyleniliyor. Yani bu da biraz LPG kaynaklı olabilir. Belki sürücü kaynaklı olabilir. Belki bazı versiyonlarında ufak tefek fabrikasyon hatalar olabilir.
Yine bizim klasik sorumuz, Euro NCAP testlerinde nasıl sonuçlar aldı?
Euro NCAP testlerinde 3 yıldız aldığını gördüm.
<laughs>
En son testi 2016'da yapılmış. Yakın zamanda tekrar bir daha test yapılmamış. Belki bazı konular iyileştirilmiş olabilir ama kaporta anlamında yani çok iyi de diyemem, çok kötü de diyemem. %82'lik bir derece almış. Ama bebek yolcu koruma konusunda %60'lık bir değer almış ki bu baya baya düşük. Yayada da yine %62'lik bir derece almış. Yani otonom sürüşlerindeki aldığı derece aslında biraz 3 yıldıza düşmesine sebep olmuş. Burada otonom ya işte çarpışma asistanı gibi ve benzeri sistemlerin biraz daha iyileştirilmesi gerekiyor. Ya da Egea'nın son neslini bir daha bir test etmek gerekiyor. Çünkü test 2016'da yapılmış. Yaklaşık hemen hemen 9 yıl olmuş. Belki biraz daha bazı konular iyileştirilmiş olabilir.
Peki biz aracın geneline bakacak olursak sizin bu araca 5 üzerinden bir yıldız verecek olsanız kaç verirsiniz?
Şimdi şöyle, beklenti anlamında eğer biz biraz uygun maliyetli, işte bakımları konusunda nispeten çok sorun çıkartmayan bir araba arıyorsak, konfor eğrisi aramıyorsak yani 5 üzerinden 4 verebilirim. Çünkü konforu biraz zayıf. Biraz izolasyon anlamında zayıf ama onun haricinde yani şirket kullanımına, filo kullanma ya da diğer iş yerleri kullanımda bayağı bir mantıklı seçenek. Zaten bu arabalarda görüyoruz. Çoğu bugün belki Egea'ların hepsi taksi çıkması ya da işte diğer şirket çıkması ya da kiralama filolarında kullanılan arabaların çıkması olabiliyor ki ya bu da bu arabanın nerelerde kullanıldığını gösteriyor.
Hı hı. Peki, teşekkür ederiz Osman Bey.
Arkadaşlar bizler için yorumlarınız çok önemli. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum.